Merhabalar, nasılsınız? Hayırlı akşamlar. İftar saatine az kaldı. Benim de canım sıkıldı. Dedim bir kampanya daha yapayım. Geçenlerde kedi, köpek, bit, pire, kene, aklınıza ne gelirse şampuanda kampanya yaptık. Müthiş bir geri dönüşler aldık. Bitti denecek kadar. Bitti diyelim. Şimdi arkadaşlar birkaç telefon aldım. Nereden telefon aldım? Doğu tarafından birkaç telefon aldım. Oğlum düzgünce bir kampanya yap alalım dediler. Yarışçılar için kampanya yap dediler. Kedi köpeği boş ver dediler. Dedim ki ben de yarışçılar için buyur arkadaş dedim. Elimde şu an on altı yirmi tane falan arkadaşlar bu bildiğiniz defterden var. Aranacılara çok söyledik. Kimse elimizden tutmadı. Ama ben tüm Türkiye'ye arkadaşlar ellerinden tutuyorum. Biliyorsunuz bu defterin amacını tüm yarışçıların alması gereken bir defter. Ben öyle ya aklımda şu şunun yavrusuydu, bu bunun yavrusuydu, bunu buradan aldık diyenlerin değil de ben profesyonel yapıyorum diyenlerin defteri. Evinizdeki güvercinlerin listesini kaydedebileceğiniz, kanadını kuyruğunu yazabileceğiniz, eşlemeye attığında neyle neyi eşledin, neyle neyin yavrusu var diye not edebileceğiniz. İşte arkadaş ben iki bin yirmi beş, iki yıl olmuş iki bin yirmi yedi, ya iki bin yirmi beşte bana bir salmonella geldiydi, ne kullandıydım dersen not edebileceğin bir yer. Genç güvercin listesi, yavru aldın iki bin yirmi beş yılında kaç tane yavru aldın not edebileceğin bir yer. Sonra Göker kardeşim yapmadı güzellik demeyin arkadaşlar. Çok güzel bir fiyatla geliyorum. Bana darılmayın sonra. Atıyorum arenaya güvercin verdiniz, arkasına yazdınız. Hemen neye nereye verdiniz? Derbi on altıya güvercin verdiniz, arkasına yazdınız. New City Dava abiye selam olsun. Güvercin verdiniz, arkasına yazdınız. Hemen şöyle örnek göstereyim arkadaşlar. Kendin kullanmıyor mu demeyin arkadaşlar. Ben kendim kullanıyorum. Aynısından kullanıyorum. Bu olması gerekli arkadaşlar. Bu olmadan bırakın o işleri, bu işler olmaz. Öyle onun yavrusu şuydu, bunun yavrusuydu şuydu. Alacaksın, yazacaksın abi. Alacaksın, yazacaksın ki insanlar bilsin. Bakın ben hepsini yazıyorum. Hepsini not ediyorum. Neyle neyi eşlemişim. Neyle neyi vermişiz. Görüyorsunuz bunlar lazım arkadaşlar. Bu olmadan olmaz. Ben unutmam en azından bunları. Ya örnek göstereyim dedim sizlere. Hemen geçiyorum arkadaşlar. Elimde on beş yirmi tane var. Bakın on beş yirmi tane. Bu nedir arkadaşlar? Ben profesyonel bir şekilde yarışıyorum. Al abi. Bu olacak. Bundan olması gerekiyor. Olmak zorunda. iki bin yirmi yedi yılında biri sorduğu zaman sen de G T'lerden vardı diye açarsın yirmi beş yılına bakarsın var mıydı diye. Görüşmek üzere. Aldım diyene bir hafta boyunca dört yüz T L arkadaşlar. Bir hafta. Sonra darılmayın, gücenmeyin. Aldım diyene dört yüz T L. Allah'a emanet. Daha da dibine vuramıyorum. Maliyeti düştük. Maliyetinden de aşağı düştük. Hoşça kalın.